Merhabalar. Bugün ikinci günümüz. Anne kedi artık kafesten çıkmaya başladı. Evet, şimdi size yavruları göstereyim. Yavrular buradalar, minnak minnaklar. Bugün ikinci gün, böyle küçücük bir şeyler. Baksanıza, Allah'ım. Bu beyaz bu. Bu, bu nasıl?
Long hair.
Evet, bu, bu duman kedi. Evet. Bu simsiyah olan. Evet, gözlüklü kedimiz. Neredesin? Beşiktaşların biri burada. Gözleri kapalı hepsinin de. Çık bakayım kızı.
Ha, karamel bu da.
Bu da karamel. Evet, karamel kedi bu da. Şimdi renklerinde işte kahverengi olduğu için buna karamel ismini koydular. Ama hepsi sıcacıklar.
Çok da güzel ya.
Evet, anne kedi. Merhaba anne kedi.
Anne kedi buraya gelme.
Evet Zehra, bir şey söyleyecek misin sen?
Evet. E, bugün ikinci günümüz e, ve anne kedi kafesten çıkmaya başlıyor. Ve ya yavru kedi yerde e, çok yapışmaya başlıyor.
Baksana baba, göstersene be. Baba baksana baba.
Evet.
Baba. Baba.